Selam can aşklarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir aşklarım. Şimdi yemek yapıyorum ben şeyde, <laughs> mutfakta. <laughs> Hatice'm aradı. Dedi ki neno. <laughs> Ya Rabbi. <laughs> Dedi ki nenoşlar dedi. <laughs> Rahat durmuyor dedi. <laughs> Senin şeker olanı konuşuyorlar. <laughs> Kız nenoşlar. Nenoşlar ne yapacağız sizinle ya? Ben günlerdir sizi konuşuyor mu nenoşlar? He? Ataşlılar. <laughs> Allah belanızı versin. Biri ataşlanıyor araba tepesinde. Bir tane dedoş bulamadı. Öbürü de çinçon dede bulamadı. Ya Rabbi bunların bedelini ben mi ödeyeceğim canoşkiler? Prensesiniz mi ödeyecek? Ha? Bu ataşları ne yapayım ben? <laughs> Allah belanızı versin. Aldığım tabak çanaklar laf oluyormuş. Hatice şöyle dedi özet olarak. Hatice söyle söyle ben bunları izlemem dedim. Sen şöyle özet geç. Tabağım çanağım laf oluyormuş canoşkiler. Çıbıldak geziyormuşum canoşkiler. Ah ah çok mu kıskandınız kız? Allah belanızı versin. Nenoşlar şurada bir şeyler var mı canoşkiler duruma? Şöyle aynen orası açık dağınık. Nenoşları çağırdım. Gelin dedim. Evime hizmetçi olun dedim. Belki bir tane sahilde bulurum çinçon dedim. Yok dediler. Şimdi bunlar açlık belası canoşkileri. Evet evet bunlar açlık belası. Bu yaşta kendilerini YouTube'a atmışlar canoşkilerim. Evet nasıl söyleyeyim? Ben şey nerede? Kitap nasıl getirmedim mi? Neyse. Şöyle şunu şuna katayım canoşkiler. Şimdi onun arabası var güzel mi güzel. Kendini arabaya. Yani araba sürmeye vermiş. Ateşini öyle söndürmeye çalışıyor. Belki birisi bip bip der. Seda Sayan ne dedi? Trafikte dedi aşık oldum dedi bir tane motorcuya. <laughs> Servis motorcusuna aşık oldu. Seda Sayan. Bizim yaşlı nene o nasıl diyeyim ondan küçük olan. Ay neydi o? Adı neydi onun? Hı? Ne surat diyordun? <coughs> Hatice. <coughs> Ne surat diyordun sen şuna kız? Domuz surat diyelim. Ha, domuz surat. Domuz tam olur. Hani şu var ya. Ha, bu var ya canoşkiler. He.
Artık ataşını araba tepelerinde söndürüyor. Hani diyor trafikte bir tane dedoş gelir de bip bip yapar ya da motor tepesinde biri. Onun için fark etmez. Nasıl olursa olsun. <laughs> Hıyar olsun da, değil mi? Ama yok. Maalesef yok. Bunun bedelini Hatice ben mi ödeyeceğiz? Ha? Diline dolamışsın öyle söyle. Arabası olan sana söylüyorum. Utanmıyorum bu yaşta araba tepelerinde. Şimdi <coughs> arabaya yakışmayan. Anam bunun şarjı bitiyor can aşkılar. Video çektim ya aşkolar. Şimdi sen o arabaya hiç yakışmıyorsun. Anam o yelekle melekle arabamı sürülür kız. Hele o varsa saçların kelmel değilsen şöyle saçlarını aç. Aç şu dudaklarına şöyle renk ver. Prenses öğretecek bunlara giyimi kuşamı. Hı. Şöyle açık o suratın gülsün. Bir ara gülmüştün. Ne güzel dedim, şaşı kendini geliştirdi. Öbürü gibi değil dedim, değil mi? Öbürüne en hoş gibi. Kemik gibi değil dedim. Şimdi sen benden ne istiyorsun benim asil, asaletli, yakışıklı kocama? Dayanamadın mı? Dün izledin mi kocamı? Hı? Hı? İzledin mi? İçin gitti değil mi? Maalesef. Kış kış kış. Maalesef çok çatlıyorsunuz değil mi? Bu hıyarsızlık ne kadar zor değil mi? Arabası var. Özel mi özel, sana söylüyorum. Evet, seni şöyle kenara atıyoruz. Evet, kemik torbasına gelelim. Kemik hayırdır? Sen zaten tümden açlık belasısın da. Hadi öbürü açık biraz çeyiz meyiz açıyor, bir şeyler yapıyor. Torunu tombalığa gönderiyor. Allah Esra'dan razı olsun. Esra'nın sayesinde de paraya açıldınız ikiniz. Açık olsun, o işkembeniz doyuyor. Değil mi? Buruşuk kırışıklar sizi. Hı? Buruşuk kırışıklar, şu güzelliğe bakın kız. Zamanında ben ne yapmışım ne yapmışım? Hatice dedi. Hı? Ne yapmışım ben? Kendinizi mi anlatıyorsunuz kancıklar? İki kancık hoş. <laughs> Çirkinsiniz, iğrençsiniz, iticisiniz. Evet. Çatlıyorsunuz değil mi? Çatlayın bakalım. Çat, çat. Patlayın bakalım. Pat, pat. Evet, bu ataşlı nenoşlarımız zamanında çalışmamışlar, etmemişler, bir baltaya sap olmamışlar canaşkilerim. İşte böyle YouTube'a kendilerini sürünerek attılar bu nenoşlar. Birisi araba tepesinde dikiliyor, birisi evin içinde dikiliyor. Ha mutfak, ha oda, ha salon neyse. Kaç kadar evin içinde açlık belaları bunlar. Evet.
Kemik at prenses diyorlar ama prenses yoğun ya şu günler. Ha? Şu günler prenses yoğun, görmüyor musunuz canlılarda beni? Hı? Açlık belaları, kaldırın çanağınızı, kaldırın dedim. Allah benden razı olsun. Kaldırdınız, tamam, okey. Ama ve lakin kemik ısrar ediyor yemek yapmayacağım diye. Sen de kendini arabaların tepesine attın, değil mi? Hı? Hayırdır kız, hayırdır. Görmemiş, görmemişin bilmem neyi olmuş, tutmuş cicigini koparmış. A, bu da bizim domuz suratlı. <laughs> Canışkiler, şunu içeyim, yemeğim yanmasın. Bir video yaptım. Bakayım şimdi gönderirsem gönderim. Yok, bunu önce gönderim aşkolar. Onu sonra yarın gönderim. O 40 dakikalık. Alışveriş yaptım ya aşkolar. BİM'den geldim. Hemen açık şurada biraz dinlendim. Uzandım. Sonra hemen içerik olsun diye o aldığım shopping şeylerini gösterdim canoşkiler. Sonra yemeğim bitti. Buraya geldim. Ah, Hatice arıyor. Hatice numarasını değiştirmiş. Meğer canlıda arayan Hatice'ymiş beni canoşkiler. Halim abla dedi, onun faturası yüksek geliyor diye biz değiştirdik. İyi yaptın Hatice dedi. Çünkü ben sordum senin adın niye çıkmıyor diye. Dedi numara değişti ondan. Neyse, yüksek faturadan dolayı numarası değişmiş Hatice'nin. Ben de kaydettim. Dedim gece canlı yayın açalım Hatice'm dedim. O da tamam abla dedi. Bakalım bunların kaşıntısı ne? Açık kaşıyım. Açık böyle parmak atayım canoşkilerim. Prensesin merhameti. Onlar da ekmek parası kazansın. Açlık belaları. Benden prim yapıyorlar değil mi canoşkiler? Evet. İsra'nın fışkısı bitti. Sıra benim fışkıma geldi. Afiyet olsun. Afiyet olsun kemik. Afiyet olsun. Araba tepelerinde gezen gancık. Evet canoşkiler, yeter. Yeter. Nefesim tükendi. Bu kadar yeter. Hadi mutfağa gidelim aşkolar. Ay hele bakalım nefesim. <laughs> Pis kancıklar. Yaşınızdan başınızdan da utanmıyorsunuz değil mi? Abdest almak, namaz kılmak zamanı varken kendilerini atmışlar. Ergenler gibi davranıyorlar canoşkiler. Ay. Ay ne sağları ağrıyor ne solları. Allah bunları unutmuş lanetler. Nursuzlar nasıl da çirkinler he? Değil mi canoşkiler? Ay ay ay. Ay. Ay bunlara nefes tüketmek. Akıl işi değil. Kıskanıyorlar canoşkiler. Aşırı derecede. Bakın benim şeker olandan uzak durun ha. Moruklar. <laughs> Pis moruklar, çişliler.
Ay, ay nefesim vallahi belim ağrıyor canoşkiler ya. Ay, şibidik terliği de giydim. Terlik de olmadı zaten. Öbür videoda göreceksiniz aşkolar. Hele şu güzel mutfağımda hele prenses ne yapmış, hele şu ledleri açayım. Ay pis kancıklar, gelin de kumam olun kız. Reziller. Bu yaşta YouTube'a atmış bu kancıklar kendilerini. Hele durun canoşkiler. Kameranın yönünü çevireyim. Evet canoşkilerim, böyle öbür videoda zaten doğramışım etmişim. Bunu acil olarak atayım. Şu kancıklara da izlesinler. Kemik geç kalmasın. Onlara kemiği atayım ki para kazansınlar. Evet. Neydi? Bezelyeyle patlıcanlarımı böyle doğradım. Aşkolar. Bu tabağım şey yapıyorum ya, kaşığı koyuyorum buraya. Burada sakin sakin yemeğim pişiyor. Bu kancıklara diyorum benim gibi böyle yemek yapın diyorum. Ama yok, kancıklar ille çanağımızı kaldırmayacağız diyor. Dedikodu yapacağız diyorlar. Ne yapayım ben bu sidikli çişli kancıkları? <laughs> Şöyle tarifi bir dahaki gelecek olan videomda canoşkilerim. Ay nefesim. Havuç kattım aşkolar. Havuç, kuzu eti. Ondan sonra kırmızı acı biber, bol baharatlar, şeker olanın yaptığı, ne diyeyim, yaptığı sos. Canoşkiler böyle. Buna bir de pilav yapacağım yanına. Oh mis. Evet canoşkiler, çok lezzetli, güzel oluyor. Sebzeli, patlıcanlı köri. Canoşkilerim. Şimdi kapatayım yemeğimin ağzını. Canoşkilerim. Şuradan da kendime bir kahve yapayım mı canoşkiler? Yok, kahve kahveyle bakayım dolapta ne var, ne yiyeceğim. Canoşkiler, prenses acıktı, orada bir patates yedim hiç. Ay nefesim. Evet, buldum yiyeceğimi canoşkiler. Spagetti yiyeceğim. Dur size de göstereyim aşkolar. <laughs> Çocuklar geldi diye canoşkiler yaptık. Ondan sonra böyle poşetledim. Şöyle hemen mikroda ısıtayım. Şöyle yönünü çevireyim. Evet canoşkilerim, yedekte hep böyle yemeğim olur benim aşkolar. Hemen bunu şeye alayım. Şu tabağa alayım canoşkiler. Bir saniye. Aşkolar, böyle kattım, bu kadar yiyeceğim. Üzerine de mayonez yapacağım aşklarım. Şöyle güzel, harika. Evet canoşkilerim, spagettimi kattım, mikrodalgada dönüyor canoşkilerim. Evet, buradaki şekerlerimi de şöyle buna kattım. Şimdi bunları salona götüreceğim. Kaplarına yerleştireceğim. Çekim yaparken şey yaptım canoşkiler. Ne onun adı? Bunlara kattım. Şimdi odaya gidip onları katacağım. Evet. Yani demek istediğim canoşkilerim, bu çişliler aç aç. Aç olmasalar Ben onlarla ilgili konuşuyor mu aşk onlar? Konuşmuyorum. Açlık belası izliyor. Prenses bizi konuşsa da prim yapsak diyorlar can aşkları nedir şeyle ağzıma şöyle bir şeker atayım, şekerle konuşayım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyeceğim ama no. Bunlar artık geçmişte ne pok yemişlerse can aşkılar Esra'ya söylediler ya. Herhalde bunlar gelmiş, oradan gelmiş. Mimlenmişler. Ağızları lağım. Ya. Şurada oturayım can aşkılar. Sakızlı şeker aşklı olan. Çok güzel. Bim'den aldım. Şimdi bunlar mimlenmiş. Bu ataşları da oradan geliyor can aşkılarım. Ama ben size diyorum ki beni Esra'yla karıştırmayın. Hı? Sizi bir dilime sararsam. Hı? Nenoşlar. Akıllı olun, ben sizin için bir şey konuşmuyorum. Hayırdır? Hı? Şeker olanla ilgili konuşuyorsunuz. Bak ben kızarım ha. Böyle şeye kızarım. Hı? Hıyarsızlık bu kadar mı zor ya? Yapsaydınız dedoşlara yemek, ölmeseydi dedoşlar. Hı? Seninki kaçmış arabası olan kancık. Seninki gitmiş, terk etmiş seni. O surata ben de bırakırım. Ay benim istediğim kadın erkek olsam işveli cilveli olacak. Evet. Suratına bakmıştır adamın, karnı doymuştur. Bir yeri kıpırdamamıştır. Ve şu güzelliğe bak kız. Hı? Şimdi bu videoyu özet olarak geçiyorum. Kaşınma. Kemik. Kemik, beni Esra'yla karıştırmayın. Tamam. Okey. Seni izlemiyorum. Sahile attın mı kendini, daha atmadın mı? Hı? Öyle söyle, her şeyi bilen şeytan. Hı? Şimdi bunlara ne diyeyim ben can aşkilerim ya. Ağzıma her şey geliyor da. Bu iki tane nenoş. Nenoş. Hayırdır nenoş, kemik mi istiyorsunuz? İyi, atayım size kemik hadi. Birkaç gün karnınız doyar. Açlık belaları, yokluk belaları. Asitli limonata hediye edeceğim size. Asitli limonata. Evet can aşkilerim.
Ben şimdi spagettimi yiyeyim. Hatice ile anlaştık. Gece canlı yayın açıyoruz. Siz de bu videoyu izleyin, ben uzatmayayım. Gece 2.30'da bir sen fotoğraf gönderdi. Bakayım ne gönderdin aşkı. Seni seviyorum bir senim. Evet, bir senime de dil uzatmışlar. Elif Güne bir sene. Sizin o dilinizi alırım. Kıvırırım, kıvırırım, kıvırırım. Ananızın da şeyine sokarım. Tamam. Oldu, oldu. Evet can aşklarım, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bu çişlileri mişlileri izlemeyin. Açlık belaları, prenses merhametli. Arada kemik atarım. Aha doyarlar. Dedoş medoş da benim suçum değil ya. Biri dedi aa evleniyorum, başlık attı. <laughs> Kimse gelmedi. Çinçondu minçondu, kimse tenezzül etmedi bu kırışık kırışıklara. Kırışık kırışıklar. Hadi hadi. Ateşinizi söndürecek şey bende yok. Yok. Uzak durun. Kocamın adını da ağzınıza almayın. O ağzınıza asitli limonata yaparım. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Can hoşgilerim 2.30'da canlı yayın. Öpüyorum sizi. Ya da kuzeyim kapatınca prenses hemen canlıya geçer. Hadi. Çüz, seviyorum sizi can aşkilerim. Eğlenceye buyurun. Hatice ile benim canlım.